Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İndirimli ürünler satın almaya geldik. İnşallah bütün ürünler bedava gibidir.
180'den 120'ye sonra da 72'ye düşmüş.
100 Euro'dan 70 Euro'ya inmiş.
300'den 210'a inmiş.
Fiyatlar beni şok ediyor. 2600'den 1300'e inmiş mesela. Wow. 1700'den 1200'e. 1200'den 700'e. Gerçekten çılgın rakamlar. Ama burada 250 euro. Mağazalardaki indirim oranı %30.
230 Euro'dan 129 Euro'ya inmiş.
100'den 60'a inmiş. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkesin çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Çünkü indirimli ürünler satın almaya geldik. Peki nasıl indirimli ürünler diyorsunuz? Bu bildiğiniz, yani aklınıza gelen birçok güzel markanın, yani örnek vereceğim. Boykot vesaire değil, şu an tam bilmiyorum, yanlışlık olmasın, o yüzden ona göre linçlemeden uyarayım. İşte Nike'dır, Adidas'tır, Bershka'dır falan değil, daha böyle North Face falan mesela, yurt dışından daha ucuz olur ya, alırız böyle götürürüz Türkiye'ye. O tarz ürünler almak istiyorsanız bu tarz bir outlet'e gelmeniz gerekiyor. Biz de şu an Lelystad'dayız. Buranın Hollanda'nın en büyük outletlerinden birisi burası. Hep beraber fiyatlara bakacağız. Belki biraz alışveriş yapacağız. Ve buraya nasıl geldik hemen ondan ufak bir bahsedeyim. Herhangi bir yerden trene binip Lelystad tren istasyonuna geliyorsunuz. Tren istasyonunun önünde hemen otobüsler kalkıyor. Biz 3 numaralı otobüse bindik ve buraya geldik. O da 10 dakikada geliyor zaten diyorum ve inşallah bütün ürünler bedava gibidir. Hepsini alırız diyorum. Arkamda da böyle çok güzel güneşli bir gün. Nadir bulunur Hollanda'da. Biz otobüsten yeni indik ama ortamı şimdiden çok beğendik. Muhtemelen Lelystad'ı çok seveceğiz gibi geliyor. Ve burası deniz kenarında bir yer. Geldiğiniz zaman da ufak bir tur atabilirsiniz havada böyle güzel denk gelirse. Hadi bakalım o zaman, hazırsak indirim avcılığı başlasın. Bizim bildiğimiz outletlerden farklı fark ettiyseniz aslında bir şey değil yani.
Bornova'daki Forum Outlet gibi değil mi işte?
Ha, biraz öyle düşünebiliriz, evet. Nereye girsek acaba? Timberland varmış mesela.
Bakalım.
Aynen, başlayalım.
Anlat.
Girer girmez 100'den 53'e düşmüş Timberland sneakers var.
Hala Timberland'deyiz. 180'den 120'ye sonra da 72'ye düşmüş. 3'te 1 fiyatına inmiş neredeyse. Normal fiyatlarını bilmiyorum ama üstündeki etikete bakarak gerçekten indirim yaptıklarını söyleyebiliriz.
Villeroy Boch markasına geldik şu anda. Bilenler bilir, bayağı pahalı bir marka normalde. Burada da indirim var. 100 Euro'dan 70 Euro'ya inmiş. Ben bayağı beğeniyorum buranın ürünlerini.
İndirim yapılmış gerçekten.
Aynen. Ya bizim için de şey oluyor. Hani biz de ihtiyaçlarımızı bir dahaki sefer böyle yerlerden gelir alırız.
Yani hepsine %30 indirim yapılmış.
Aynen. Ve çok güzel ürünler var. Bakın. Gerçekten. Zaten eski bir marka, böyle antikaları falan da çok fazla var. Ben oradan biliyorum yani.
300'den 210'a inmiş mesela.
Yani 100 euro inmiş.
Neredeyse.
Aynen.
Fiyat olarak, kalite olarak bilmiyorum ama
Kalite olarak ben okeyliyorum. <laughs> Ama hani tabii ki de normaldeki fiyatlarını çok net bilmiyorum ben de. Şu an bir takım mağazasına girdik. Fiyatlar beni şok ediyor. 520'den 312'ye inmiş. Yani 700'den 420'ye falan inmiş. Yani ne kadar değer değmez konusuna girmiyorum ama 2600'den 1300'e inmiş mesela. Wow. Hediye almak isterseniz burası çok mantıklı bir yer. Sibel, Sibel diye, Jewelry diye bir yerdeyiz. %50 indirim varmış zaten burada. Böyle lüks marka saatler de var. Bunlarda da 500'den mesela 350'ye falan inmiş. 300'den 200'e inmiş. 1700'den 1200'e. 1200'den 700'e. Gerçekten çılgın rakamlar. Ne ihtiyacınız varsa dikkatli bir şekilde bakmadan çıkmayın buralardan. Adidas'a geldik. Genelde fark ettiğiniz üzere mağazalardaki indirim oranı %30. Şöyle göstereyim. Fena bir oran değil. Bazı kısımlarda da mesela burada ekstra %20 daha var. Yani %50 oluyor.
son bedeni kalmış herhalde.
Aynen. Yani şurada bir Superstar görüyorum mesela. 110 Euro'dan 54 Euro'ya inmiş. Çok da hoşmuş yalnız. Yani böyle ayak numaralarınıza bakabilirsiniz. Şurada da bir Superstar var. 77 Euro'ya inmiş.
Genel olarak söylemiştik az önce de %30 civarı ama şu ayakkabı 56 euro. Bilmiyorum, bayağı uygun gibi geldi bana fiyatı. <laughs> Bana uygun geliyor bir de.
Ben de bir ayakkabı göstereceğim. 35 Euro ve beğendim mesela az önce. Hemen gösteriyorum. Çok pardon.
Sorry. <clears throat> Bu mesela. Bu yeni çıkan retro modellerde. Ve 35 euro. Buralara gerçekten bakmaya değer. Çünkü böyle beğenmediğiniz modeller değil de beğenilen modellerde indirim var.
Burada da varmış aynısından.
Aynen.
Buraya koymuşlar.
Ve çok rahat bu arada.
Mesela şu da 52 euro şu ayakkabı. Şurada da gel krampon göstereyim.
Yani 50 euro civarında çok rahat ayakkabı alabiliyorsunuz aslında. Adidas'tan.
Yani şu krampon 230 Euro'dan 129 Euro'ya inmiş.
Bayağı iyi.
Bayağı indirim yapılmış.
%44 yapmış ama bayağı iyi. 95-43 diyor.
Yani burada mesela %51 indirimde. 230 küsürden 113'e inmiş. Yani bence ihtiyacı olan insanlar için buraya gelip bu ayakkabılar buradan temin edilebilir. Çünkü normalde de pahalı bunlar çok.
Evet.
Bunlar da genelde %30 yapmışlar ama kendisi de 60 euro falan şu ayakkabı. Değil mi? Adidas fena değil. Bakalım diğer mağazalarda fiyatlar nasıl?
Başarılı. Aynen. Guess'e girdik şu anda. Merak ettiğim mağazalardan biriydi. Şöyle bir eşofman bakıyorum. Yumuş yumuş. Tabii ki indirim var. 100'den 60'a inmiş. %40 indirim ve gerçekten yumuşacık. Çok güzel. Şurada ayakkabıları var. Şu ayakkabıyı beğendim ama içi çok kirli. 135 Euro'dan 85 Euro'ya inmiş. Yine çok güzel ürünler var ve alınabilecek fiyatlarda yani şu anda. Şu an Guess'ten çıktık. Biraz başım döndü. <laughs> Gerçekten birkaç tane mağaza gezdik. Hepsini göstermiyor size. Gerçekten çok indirim. Hani güzel olanları gösteriyoruz. Guess'te de %30 ve üstünde indirimler var. Ama ürünler çok güzeldi. Gerçekten yani öyle bayılabilirim. Normalde de pahalı olduğu için yine pahalı. Yani mesela 170'ten 100'e inmiş. Örnek veriyorum. Hani yine de yüksek bir fiyat ama bütçenizi bilmiyorum tabii ki. Beğenebilirsiniz. Yine de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela Adidas'a girdik. Mağaza küçüktü. Ve çok beni cezbeden bir şey olmadı. Ama Guess'e girdik. Bilmiyorum ama yani bir sürü şey alabilirdim. Sadece şu an ihtiyaç öncelikli ilerlemek istediğimiz için kendimiz istiyoruz ve her şey var. Çanta var, ayakkabı var, elbise, hani kıyafetler var, çocuk bölümü var. Erkek yok. Değil mi? Erkek yok.
Çok az var. Erkek var.
Her şey kadın için.
Pantolon gördüm mesela vardı.
Aynen. Ayakkabı ve çantalar şöyleyim. Çok güzel. Hepsi çok güzeldi gerçekten. Yani atlamayın burayı. Şimdi bir de yaz ya öyle cıvıl cıvıl içerisi. Devam edelim bakalım. Bir şey alabilecek miyiz onu da merak ediyorum. Henüz bir şey almadık.
Swarovski'ye girdik ve size bir şey göstermek istiyorum. Şu yeşil olan taşlı şey aslında bir saat. Yani belki görmüşsünüzdür. Biraz popüler olmaya başladı. Pembesini ve beyazını beğenmiştim. Ben 400-450 euro civarında internet fiyatı. Ama burada 250 euro. 250 euro. Yani çok iyi. Böyle bir indirimi başka nasıl bulunur bilmiyorum yani. Gözlüğün güzelliği. Çok güzel indirim var. Bayıldım. Kırmızı olanlar indirimli fiyatlar. Adını söylemeyi bilmediğim markadayız.
Under Armour.
Evet. %70 indirim yapmışlar.
Indirim değil canım. 70 Euro'dan 30'a inmiş.
Yok, şeye demek istedim. 170'e varan indirim var.
70'e kadar.
Aynen. Evet. Mağazaların ortasında oluyor böyle ekstra indirimli yerler. Hani genelde %30'la başlıyor. Artıyor sonra. Şimdi Columbia'dan çıktık. Ay pardon, North Face'ten çıktık.
Burası North Face.
Hatlar karıştı. Yani beklediğimden pahalı açıkçası. Çünkü ben arkadaşlarımdan işte 30 euroya 50 euroya aldıklarını falan duyuyordum. Öyle bir fiyat maalesef yok. Yani biz yağmurluk bakıyoruz. Onda yok en azından. 120-130'da falan başlıyor indirimli fiyatlar. Sonra 150-170 falan diye de gidiyor. Montlar için mesela 150 euro. Bir mont için bence okey bir fiyat.
Sesini yükselt.
Aynen, anladım. Bir mont için 150 euro normal ama bir yağmurluk için 150 euro o biraz pahalı ben. Yani benim düşüncem tabii. Türkiye fiyatlarıyla kıyaslayınca belki çok ucuza geliyordur şu anda, bilmiyorum. Ayrıca Michael Kors'a girdik. Çekmedim fiyatlarını. Çünkü zaten pahalı bir marka yani. Ama çok güzel şeyler vardı. Onu da söyleyeyim. Mesela Michael Kors'ta var burada yani. Geldiğinizde bakabilirsiniz. Bir yere daha girmiştik. Bahsettik herhalde oradan. Yani böyle.
Her yerde çok ucuz değil.
Beklediğimden bir tık daha yukarıda fiyatlar. Ben daha böyle hani şey diyordu insana, 30 euroya ayakkabı aldık falan diyorlardı. 50 euroya North Face aldık falan. O kadar değil. Yani tek tük var aralarda. Ama ona ihtiyacınız var mı sorusu oluyor orada da yani. Biraz şans işi. Öyle devam edelim bakalım. Hala elimiz boş. Aa pardon. Bir tane çikolata aldık. Lindt çikolata aldık bir tane. Sayılır mı? Onda bile indirim var bu arada. Bakalım sıradaki mağazamız neresi? Bu arada şey de var mesela. Türkiye'deki outletlerde benim denk geldiğim şey. Genelde çok güzel ürünleri koymazlar outlete. Burada o yok. Gerçekten güzel ürünler var yani. Dibiniz düşüyor yani. Şimdi Nike'a geldik. 38 euro. 70 Euro'dan düşmüş. Yine köşede ekstra %30 indirimli olanlar da var.
Bakıyoruz. 48 euroya şöyle bir ayakkabı var. Bu da 70'ten düşmüş. Yani genelde 90, 190'dan 130'a düşmüş. Çok indirimli bir şey görürsem göstereceğim. Puma'dan çıktık şimdi. Maalesef aradığımız şeyleri bulamadık. Ve şöyle ayak numarası işte beden falan bunlara da baktığımız için maalesef yoktu. Puma benim çok beğendiğim bir ayakkabı markası aslında. Çok yumuşak tabanları oluyor ve benim tarzıma çok hitap ediyor. Belki 7-8 tane ayakkabı beğendim. Hatta 10 tane belki. Ama hiçbirinin benim numarası yok yani. Söylemeyeceğim şu an numaramı. Bana uygun yok. Öyle sorunlar da var. Neredeyse elimiz boş dönüyoruz diyebilirim. Ama Türkiye'ye kıyasla zaten fiyatların hani ucuz olduğunu düşünürsek bir de üstüne indirimler gelince daha da uygun olacaktır. Eğer beğendiğimiz bir şey olsaydı bu arada fiyatlar gayet iyi. Beklediğim kadar değil ama gayet iyi. Yine de alışveriş yapılabilir. Böyle keyifli bir gündü, güneşli bir gündü. Hollanda'da nadir görülür. Bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.